Evet, Botepa by Laur Marine'den tüm deniz dostlarına merhaba. Daha önce bu ayın gözde ürünü, en çok tercih edilen ürünü 495 Jeetrib SC modeli, standart konsol modelinden bahsetmiştik. Bu botumuzda yine bireysel olarak kişiye özel tasarlanmış kurumlara, deniz polisi, sahil güvenlik, AFAD ve bilimum marinalara Palamar hizmet botu şeklinde tasarlanmış bot modellerimizden bir tanesi. Boyu 4.95. Yine birinci kalite Marine Hypalon kumaştan tercih edilmiş botumuzda müşterilerimize özel 316 paslanmaz krom tente farklı şekilde tasarlandı. Bunun amacı hizmet botu olduğu için arka tarafta güçlü bir çeki direği tercih edildi. Yine paslanmaz çelikten. Bu sayede tente ön tarafta da kullanılabiliyor, arka tarafta da kullanılabiliyor ve aynı anda arkadaki deniz taşıtlarını çekmeye yarıyor. Yine standart dik ön koltuğu olan bir konsol tercih edildi. Üst tarafa kaydırmaz pedallar, patchler yapıldı. Eğer bir tekneye, deniz taşıtına botu dayanıp ittirmek istediğimizde bot zarar görmemesi adına da bu tarz bir uygulama yapıldı. Yine aynı şekilde botumuzda müşterilerimizin tasarımına ve ihtiyaçları doğrultusunda çift sıra usturmaç uygulandı. Tutunma halatı uygulaması, kaydırmazlar, daha rahat kullanıma uygun şekilde 100 beygir Suzuki motorumuza hidrolik dümen tercih edildi. Amaç iş olduğu için bu botlarda biraz da iç alan fazla. Konfor ve lüks botlardan farklı olarak kişilerin istediği şekilde, istediği renkte, istediği boyda herhangi bir donanım eklemeye müsaade eden bu tasarımları değerli dostlarımızla deniz dükkanında, Botepa'da beraber tasarlayabilir. Jeetrib botlarını istediği şekilde dizayn edebiliriz.